Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuzenimle birlikte Brawl Stars diye oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kuzenim.
Bugün İskender'in dediği gibi Brawl Stars oynayacağız. Ben indirdik.
Oyuna daha yeni girdiğimiz için sizinle beraber öğreneceğiz.
Bizim telefonumuz da var ama bizim sadece nanimiz yok, Crow'umuz yok. Bir de sendimiz yok.
Birazcık var, birazcık var. Arkadaşlar böyle ilk başta başladığınız böyle veriyormuş. Biz de daha yeni oynarız sizinle beraber. Şimdi harika falan diyor. Bu arada arkadaşlar bu oyun Türkçe olduğu için beraber okuyabilirsiniz. Türkçe olduğu için oyun. Oyun Türk yapımı.
Supercell.
Size söyleyeyim. Şimdi var ya şöyle tam ortadan attım. Patlatmayı deniyordum arkadaşlar olmadığı için. Cephane al diyor.
Nasıl gitti?
Bekler misin işi? Harika.
Robot geldi.
Şimdi robotlar geliyor. Kırmızı düğmeye dokun diyor. Arkadaşlar kırmızı.
Dokunarak da oluyor.
Arkadaşlar kırmızı.
Adamlara okuyor. Zaten dokunarak yapacağım. Nasıl oynayacağını düşünüyordum. Ben Brawl Stars'ta gerçekten çok iyiyim.
Arkadaşlar şöyle vurdum. Benim adım.
Evet, şu an ultiyi atıyor. O tarafa doğru.
Multi modu attık ve
Ultimizi attık ve düşendi.
affedersiniz arkadaşlar.
Kanalın adı ne?
Ne yapacağım?
Siz kimsiniz?
Kanalımızın ismi Bantaş Kuzenler.
Arkadaşlar yine sıfırdan girdi oyun.
Benim bir de kendime özel kanalım var. Oyun Oyna kanalı arkadaşlar. Kanalıma abone ol. Buraya bandaj yazalım.
Bandaj mı?
Bantaş değil mi? Bantaş kuzenler yazalım. Yazılır ya taş. Ha? Kuzenler. Neden ayrık yazmıyorsun?
Bir yazdım.
Ya hayır, böyle olmaz.
Arkadaşlar.
Heh, böyle daha iyi. <laughs> Zaten keze mi? Yazıda sıkıntı oldu. Ki yazdım bu defa.
<laughs> Sen yazdın.
Ben yazdım.
Ya Ali bırak.
O. <laughs> Her şeyi yazdım.
Arkadaşlar biz bunu yazmak için bir sene beklesek Anca olur.
Ama Ceren yazar.
Kuzenim tabii ki de 10 numara 5 yıldız olduğu için tık tık diye çözdü problemimizi.
<laughs>
Problemimizi demiyorum.
Evet, harita yine değişmiş.
Haritayla beraber takım oyunu oynuyoruz bu sefer arkadaşlar.
Ben takım oyunu değil.
Benim karakterim böyle kız.
Bu böyle öbür elle
İlk karakter olduğu için böyle kız oluyor arkadaşlar. Size söylemeliyim. Böyle adamları böyle vuruyorsunuz ve takımınızı güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Kaçalım. Elması aldıkça o 10 yaptığınız zaman elmasınızı şey yapıyorsunuz. Upgrade diyorsunuz. O yüzden çok işimize yarayacak elmas.
upgrade. Evet, şöyle biraz vur insanlara, hiç vurmuyorsun.
Vurmamız lazım adamları işte.
Ultini bas, ultiyi bas. Oha, oraya mı bastın?
Arkadaşlar bomba yedik. Kafamıza gözümüze bomba yedik. Bomba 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 yedik.
Oo,
Bomba yedik. Arkadaşlar geri çekiliyorum.
arkadaşlar bence sen geri çekil çünkü 8'lisin.
Çünkü geri çekilmem lazım arkadaşlar.
Şu niye geri çekiliyor ya?
Benim çok 8 elmas bizde, burada da 8 var, burada da 8 var. Hiç kimse elmas alamadığı için
Direkt öldü. 9'un. Olmuşsun şu an.
arkadaşlar 10 yaptığım için geri sayımı başlattık. Biz mavi takım olduğumuz için geri sayım 14 olduk.
Bence kazandınız gibi geldi.
Ben 10, birisi 4 kişi toplamış, 4 tane toplamış. Hadi be. Hiç kimse gelmesin.
Ben dedim zaten.
Evet. Maçı kazandık arkadaşlar. Kırmızı takım ise 2 ile kaybetti tur maçı. Tamam.
Evet, şu an harita seçecektik.
Arkadaş. İlk başta olduğumuz için artık seçemiyoruz arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar biz bir oynayalım, sonra size haritaları gösterelim. Video çok uzasın.